En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Bayraktar TB2 SİHA'lar gündem olmaya devam ediyor. En son Ukraynalı Bayraktar TB2 operatörlerinin röportajı çok ses getirmişti. Herkes S-300 hava savunma sistemi tarafından vurulan TB2'nin delik deşik bir halde nasıl üstüne geri döndüğünü konuşmuştu. Şimdi ise Ukrayna'ya TB2 yardımı için başlatılan kampanya ve Haluk Bayraktar'ın ABD'li medya kuruluşuna verdiği röportaj konuşuluyor. Bu videomuzda başlatılan kampanyadan ve Haluk Bayraktar'ın verdiği dikkat çekici röportajdan bahsedeceğiz sizlere. Baykar tarafından üretilen Bayraktar TB2 insansız hava araçları, Rusya ile yaşanan savaşta bir anlamda Ukrayna'nın sembollerinden birine dönüştü. Hakkında şarkılar bestelenen Bayraktar TB2, Ukrayna halkına destek vermek isteyenlerin de ilk seçeneklerinden biri haline geldi. Ukrayna ordusuna ve halkına destek için Bayraktar TB2 satın alınıp bağışlanması amacıyla bir dizi ülkede kampanyalar başlatıldı. Kampanyalar sonunda Ukrayna'da 3, Litvanya'da 1 Bayraktar TB2 alımı için hedeflenen rakamlara ulaşıldı. Polonya'da aynı amaçla açılan kampanya ise sürüyor. Baykar, Ukrayna ve Litvanya'daki kampanyalara karşılık olarak toplam 4 Bayraktar TB2'yi hibe edip, toplanan kaynağının da Ukrayna halkı için kullanılmasını istemişti. Söz konusu kampanyaların uyandırdığı ilgi ve başarı bir yenisini daha getirdi. Norveç'te, Ukrayna ile dayanışma amacıyla Bayraktar TB2 alımına yönelik bağış kampanyası başlatıldı. Her Norveçli'den 10 krondan az kaynağa ihtiyaç duyulduğu belirtilen kampanyada, 250 krondan fazlasını veren ilk 1000 kişiye bağışlanacak, hava aracının ismini belirleme olanağı sağlanacak. Kampanya kapsamında yaklaşık 5,5 milyon dolar toplanması ve Ukrayna Büyükelçiliği Yardım Fonu'na iletilmesi hedefleniyor. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Türkiye'nin ilk yerli ve milli SİHA'larını geliştiren Baykar Teknoloji'nin Genel Müdürü Haluk Bayraktar, CNN International'ın canlı yayınına konuk oldu. Julia Chatterley'in sorularını yanıtlayan Bayraktar, Bayraktar TB2 SİHA'yı Rusya'ya satmayacaklarını söyledi. Haluk Bayraktar, "Bunu yapmadık, asla yapmayacağız. Çünkü Ukrayna'yı destekliyoruz, egemenliğini, direnişini ve bağımsızlığını destekliyoruz" şeklinde konuştu. Julia Chatterley'in sunduğu First Move programına katılan Haluk Bayraktar, milli SİHA'ları ve Bayraktar TB2'leri anlattı. Bayraktar TB2 SİHA'ların Ukrayna'nın direnişinde oynadığı role dikkat çeken Haluk Bayraktar, Türkiye ile Ukrayna'nın özellikle havacılık ve savunma alanında stratejik düzeyde ilişkileri var. Bunlar yılların emeği. Türkiye, Ukrayna'yı silahlı drone teknolojisiyle destekliyor, biz de Ukrayna'dan drone için motor alıyoruz, Ukrayna ile ilişkilerimizi kurduk. Her iki ülkeye de avantaj sağlayan kazan kazan ilkesine dayalı ve bu bağlamda Ukrayna'yı açıkça destekliyoruz dedi.
Baykar Savunma tarafından üretilen Bayraktar TB2 SİHA'lar, şu ana kadar Ukrayna ordusu tarafından Rusya'nın işgal hareketine karşı aktif olarak kullanıldı. Rus hava savunma sistemlerinden hücum botlara, tanklardan helikopterlere kadar birçok unsur TB2'lerin hedefi oldu. Hatta sosyal medyada sıradaki hedef Rus denizaltıları ve uçakları şeklinde esprilere bile konu oldu. TB2'ler sadece hedefleri imha ile kalmadılar, aynı zamanda Ukrayna ordusunun ve halkının moral ve motivasyonunun üst düzeyde kalmasına yardımcı oldu.